Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Oğlumun odasında değişiklikler var böyle. Buraya ranza sipariş vermiştik. Yaptırdık. O gelecek birazdan, adamlar gelecekler, kuracaklar. Böyle dediğim gibi depremden sonra bu oda güvenliksizdi, hani söylüyordum zaten. E, ranza en sağlıklısı olacak. Zaten yatak da almayı düşünüyorduk buraya. Bu arada şurayı ben boyadım. Ama e, sedef olduğu için böyle şöyle göstereyim, kapatmadı boya. Açık renk tonunda kaldı. Onun için zaten ranza arkasında kalacağı için de çok umursamadım buraya. Böyle. Ama evin komple boyanması gerekiyor. O da ancak kışa dönerken falan olur, bakalım. Ee, bura böyle merdivenli ranza gelecek. Şuraya da halısını sereceğim zaten. Ee, Ali Uras büyüdü. Kendi odasını zaten ayırma vakti geldi. Ben bir yaşından sonra normalde çocukların odalarını hep ayırıyorum. Ee, ama biraz geciktik bunda. Deprem sonrasında da zaten karar almıştık. Ee, bu dolabı da duvara sabitleyeceğiz. Ama o halılarıma bağlı olan bir durum. Ee, ranza, yavru yataklı ranza yaptırdım ki içerisini depolama alanı olarak kullanmak için. Ee, oraya ranzanın, bazanın altındakileri yerleştireceğim. Daha sonradan da e, bazanın altına halılarım sığarsa halıları oraya koyacağım. Yoksa da bunu yana kaydırıp şu köşeye sıkıştırmam gerekecek halıları. Daha önce buradaydı biliyorsunuz, sadece şu an ütü masam kaldı. Halılarım da zaten halı yıkamadaydı. Şöyle göstereyim. Ara koridorum falan boş durumda. Onlar da geldiler, misafir odasına koydum. E, misafir odasında L takımı yarın gidecek köye. Kayınvalideme gidecek, Zeynep anneye. Böyle kitaplığımızın son durumu da bu şekilde. Bunun kapağı neredeymiş? Neyse. Bu arada tek yalnız kalmayayım dedim. Hani babamları çağırdım. Annemle babamı çağırdılar. Size şöyle Reyhan Kent sitesinin son durumunu göstermek istiyorum. Karşı siteleri görüyor musunuz? Evler bayağı ağır hasarlı. Şöyle bak, birinin perdesi çıkmış oradan. Savruluyor çünkü yan duvarlar bu şekilde, şu, şu şekilde arkadaşlar. Yan duvarlar tamamen dökülmüş durumda. Ön cephede olduğu için mesela bir tane hasar almış bir e, araba. Ön tarafı gitmiş. Böyle. Şurada bir müstakil, üç katlı müstakil sayılır bir ev vardı. Şöyle göstereyim. Hı. E, o eve de buradaki blok yıkıldığında kolonun üzerine düşmüş sanırım.
Telefonum çaldı, kusura bakmayın. Şöyle e, buradaki blok yıkıldığında bu sanırım evin üzerine doğru düşünce kolonun biri kırılmış. Ondan kana-, kaynaklı ona da ağır hasarlı dediler, yıkılacakmış. Ne zaman yıkılır Allah bilir ama <laughs> bu iki bloktan korkuyorum açıkçası. Allah. Şimdi ranza kuruldu ama istediğim gibi olmamış. E, açıdan e, dolayı alan dar olduğu için geniş açılı çekime geçtim. E, şimdi sıkıntıları size göstereyim. Bu kısmın arası açık kalmış. Burayı da sanırım çekmeceli yapacaklarmış. Ray sistemi sığmamış. Buranın böyle olması iyi olmuş. Bunda sıkıntı yok ama şimdi kocaman bir parça delik kalmış. Buraya dedim parça istiyorum ben, bu şekilde olmaz. Ee, bu şu an yapılacak. Geri kalan kısımlar şöyle çekmece. Çekmeceler de güzel, sıkıntı yok. Şu en alttaki yere değiyor bu arada. Onu da şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Sürtünüyor. Yani parkeyi aşındırır, halıyı toplar. Hiçbir şekilde olmamış. Bu da yapılacak. Ee, diğer sıkıntı, ben burayı komple kafes istedim. Yani şu boşlukların olmamasını istemiştim. Ee, burası sıkıntı. Bu parçayı ben aşağıda istedim. Ee, bu çok küçük bir parça. Hani, e, kesinlikle Aluras burada uyuyamaz. Döne döne yatan bir çocuk biliyorsunuz. Küçük, daha bir yaşında. Neyse anneciğim parmağın kalır aşkım, kapatalım. Cız. Neyse hadi dedik bu parça buraya iner. Bura komple kafes gibi olacak, kapanacak dedim yani. Öyle istiyorum, bu şekilde olmaz dedim. Ee, daha sonradan diğer sıkıntı, bakın burayı böyle yapmışlar. Burayı ben oyun demiştim. Hiçbir oyma yok, dümdüz. Çocuk nasıl atlayacak, oraya geçecek? Çok saçma. Diğer sıkıntı da bu. Hem de çarşaf değiştirirken çok zor olur. Hangi taraftan ben elimi sokup da çıkartacağım o çarşafı? Diğer bir sıkıntı da arkadaşlar, ben yavru yatak istedim ya. Normal kapatmışlar. Görüyor musunuz? Burayı kapattılar. Neyse artık e, yavru yatak olur, sıkıntı değil dediler. E, burada hallolacak. Yoksa geri kalan kısımlar gayet güzel. Şöyle görüyorsunuz, içerisinde şey var. Kitaplığı falan var. O gayet iyi. Yoğdu. Normal açıya geçtim şimdi. Böyle odanın son durumu. Şu arkadan da kablo çıkarttırdım ki odada tek bir priz var. Onu buraya taşıdım. Üç ağız olarak. Ee, bir milim belki şöyle bir kayar bu yavru yatak olunca. Çünkü şu kısım parkeye çarpacak. Ee, sanırım gel git yapmaz gibi geliyor bana. Onda neyse. Yani bugün sadece şu iç kısımları falan silerim. Ama şu parça komple değişecekmiş. Gene ki telafisi var. Daha şura hiç iyi değil. Gene ki parça değişecek yani. Neyse. Şuralar çıkıyor mu acaba?
Hayır, bir de uzattıkça uzattılar yani istediğinden. Normalde bu bayramdan önce olacaktı. Daha sonradan neyse dedik hadi bayramda, çünkü annemler de birkaç bir yerini yaptırdılar. Dolap falan yaptırdılar. Annemgilinkine öncelik verildi. Hadi dedik biz bayramdan sonraya kalsın. Bayramdan iki gün sonra gelsin dedim. Bayramdan iki gün sonra aradım. Ee, yarın dediler. Ertesi gün oldu aradım. Çarşamba, perşembe günüydü sanırım. Ondan sonra perşembe günü aradım aynen. Perşembe, çarşambaya demişlerdi. Çünkü çarşamba da gelmedi. Perşembeyi aradım. Abla yalancı çıkmayalım size, cuma olmasın, cumartesi günü getirelim dedi. Bugün aradım. Saat ikide gelecek dedi sabah aradığımda. İki buçukta aradım. on beş dakikaya çıkarlar dedi. Saat beş oldu, daha gelmediler. Yani gel de sinirlenme. Her neyse. Hadi bakalım. Olduğu kadar diyelim. Pazartesi günü bu parçaların hepsi değişecek. Şunu da söylemem lazım. Bunu sonradan gördüm ben çekmecelere bakarken. Bu arada ben e, biliyorsunuz burada gri klasik kulplar vardı. Kulplarını değiştirdim bunun. E, duvara montalama işlemi, bunu duvara montalamamıza gerek yok denildi. Zaten çok ağırmış. Şöyle çektiğiniz zaman sallanmıyor bile. Ayrıca tam burada kitaplık var. O da e, tutuyor. Kitaplar da tam sıfır oldu. İyi oldu. Aradan çekmemize gerek kalmadı. İşte en canımın sıkıldığı nokta yavru yatak şu an olmaması. Çünkü ben ona göre her şeyimi ayarladım. İçerisine eşya falan koyacaktım. Yatak odası çok kötü durumda. Misafir odası çok kötü durumda. E, ben kaç gündür kendileri bekliyorum. Maalesef yine bekleyeceğiz bakalım. Neyse hadi bir günmüş. Şimdi eşim arıyor. Bir onunla konuşayım. Tekrardan dönerim size. Hani panda. Aa, neymiş o? Böyle yap. Hı. Aç. Aha.
Baba.
<laughs> Baba mı?
Baba.
Panda. Ay biraz. Panda.
Baba.
Baba.
Ba.
Ne oldu?
Ba.
Baba mı? Panda.
Baba.
Bebek. Bu bebek.
Baba.
Bu bebek panda.
Ba.
Evet. Bu anne panda.
A.
Aa.
A.
Hı, kapatalım hadi. Kapat. Aa. Şimdi odanın son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir netlesin. Böyle bir ranzamız geldi.
Neyse yansınız geldi.
Böyle.
Neyse ya bakın. Bu el kalemi gördünüz mü?
Evet. Parmak boyası değil mi oğlum?
Evet, manyak boyası bakın. Bu da manyak boyası var.
Evet. <laughs> Evet anneciğim.
Peki.
Şimdi size ranzanın bitmiş halini göstermek istiyorum. Ee, daha önceki videoda, yani aynı zamanda izleyeceksiniz tabii arka arkaya da, bir iki üç üç gün falan geçti üzerinden. Ee, Şu kısım, şu alt kısım üstteydi. Onu iptal ettirdim alttakini, üsttekini alta geçirdim. Ee, sonradan üst kısmı kafes şekline geçittirdim. Şöyle. Hem böyle daha yüksek oldu hem daha korunaklı oldu. Şu bölümü kestirdik. Şöyle. Hem çarşaf geçirirken kolay oldu hem çocuklar geçerken kolay oldu. Ee, bu bölüm sadece şöyle açılıp kapanıyor. Kapaklı. Bunu böyle. Daha sonra şöyle alt kısımları çekmece yaptırdım.
Bu.
Şuradan başlayalım.
Bu.
Bunların içleri bu şekilde çekmece.
Buraya bakın, içine bakın.
Gayet de derin. Şurayı da göstereyim. Anneciğim hadi biraz aferin. Oldu aşkım, parmağım mı kaldı?
Ay bana atanmadı.
Gayet derin. Şöyle göstereyim. Tamam anneciğim. Alt kısımda aynı şekilde üç çekmece ve bir kapaktan oluşuyor. Şöyle şu kısım. Alt kısma gelince şu kısım zaten ne yatak diyorlar? Yavru yataklı. Burada geldi. Odamızın son hali. Böyle. Şunlara uyumlu olduğu için bu rengi seçtim bu arada. Şöyle dönelim.
Neyse. Baba. Bunu kırdım. Bunu kırdım. Annemle kendi odasını koydu. Sonra düşendi. Anne ve orada yattık tabii şimdi. Yani burada tam oraya tamir yaptık annemle. Ben, ben de cookie'ye bakıyordum. Ay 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 yes. Sonra buraya burada tamir ettik basamağı.
Hı hı. Evet, masasının ayakları kırılmıştı.
Hadi.
Onları tamir etmiştik birlikte değil mi?
Hadi sonra yaptı.
Evet, hepsi bitti.
Hadi ayış gidiyor.
Ee, buradan şimdi biz şöyle boyama işlemi yapacağız oğlumla.
Sen onu
Bayağıdır yapmıyoruz. Anneciğim bunu alabilir misin? Ali Uras'ın izin verdiği kadarıyla artık.
ben al al.
Evet.
Al.
Evet. Daha sonradan şöyle fırçamız olacaktı. Şöyle küçük bir fırça.
Anne o o olsun o.
Zaten dolabın bu kısmında biliyorsunuz bu şekilde düzlemiştim.
O o o olsun değil mi?
Hı hı.
Ben artık başka çıkartayım mı?
Neyi?
Bunu.
Ben çıkartıyorum.
Çıkart bakalım aşkım. Evet. Nasıl güzeller değil mi? Rengarenkler.
Evet. Al bunu.
Ya kutuyu kaldıralım, kardeşim yetmezse. Şimdi Ali Uras'ın eline de kalem verelim.
Al.
Boya, boyama, şu boya kitabın var ya.
Hı hı.
Onu verelim. Onu boyasın.
Hı, bu da böyle.
Evet. Ne yapacaksın?
Ben, ben böyle yaptım. İyisin az. Ben böyle yaptım.
Böyle mi?
İyisin, iyisin. İyisin, iyisin az.
Ama tamam, bitti artık bence.
Ben hayır.
Kapatalım.
Böyle yaptım.
Öyle olmaz pis. Ha, elini bas, baskı mı yapmak istiyorsun?
Hı hı.
Tamam anneciğim, yapalım o zaman. Şimdi sen bunu bitirdin mi?
Hı hı.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Böyle yapayım.
Tamam. Şimdi bu odanın diğer perdesi vardı biliyorsunuz. O perde yerine storu taktım. Bu annemin yatak odasının perdesiydi. Kullanmıyorum dedi. Senin çocuk odana da iyi olur dedi. Benim için de gerçekten çok iyi oldu. Şöyle göstereyim. Güzel, zaten temizdi de hemen çıkartıp takıverdim. Bizim evde son durum bu.
Böyle yaptık arkadaşlar. Sen de böyle yaptın.
Evet, şimdi el baskısı yapmak istiyormuş Muzaffer Sıraç. El baskısını da yapalım. Sonra bunları kaldırıyoruz. Çünkü Ali Uras hiç durmuyor. Ben de ellemek istiyorum diyor. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Evet, aramız çok güzel oldu. Bir de ne yapmıştık biz? Ay, onu da gösterelim. Şöyle yatağın üzerine kurusun diye koyduk. Ev yaptık. Evi de rengarenk boyadık. Bu arada ilk defa parmak boyası yapıyor. Daha önce bir guaj boya denemiştik kendiyle birlikte. Değil mi oğlum? Ee, ondan kaynaklı şeyiz. Hani tam böyle becerisi yok. Biraz alışması gereken bir süreç bu. Bayağıdır üç ayda üç aydır da eline hiçbir şey almıyor zaten. Kıyamam, çok sıkıldı bu dönem. Ben de onun için dedim biraz değişiklik olsun. Bunların ama kuruması gerekiyor. Şimdi böyle bu yaptığı resimleri asmak için şey arıyorum inşallah. Alacağım. Ee, hatıra köşesi. Böyle resimlerini asacağım. Yaptığı, çizdiği bütün resimleri. Değil mi oğluşum?
Hı hı.
Hı. Boşluklarını biz dolduralım. Bence güzel oldu anneciğim.
Evet, seni öyle yaptım.
Evet, şimdi el baskısı yapacağız. Ondan sonra da bitireceğiz değil mi?
Evet, ondan sonra bitireceğiz.
Tamam aşkım.
Ama bak yaptın.
Şimdi hangi renk? Yeşil.
Bu, bu.
Mavi.
Evet. Onu seçti işte.
Tamam. Şimdi parmağını boy, elini. Ben boyayayım mı?
Hayır, ben öyle.
Sen kendin mi boyayacaksın? Tamam.
Bence ben daha güzel boyarım ama. Her yerini boyaman lazım. Boyayabilecek misin?
Ama boyamam.
Getir.
Oo, anne.
Hı.
Bana koyası.
Ne boyası?
Bana koyası.
Bana parmak.
Banak.
Parmak.
Banak.
Parmak değil, parmak.
Banak.
Mak.
Bak.
Parmak.
Banak.
Parmak.
Banak.
Yerim senin ağzını.
Anne manyak dedim.
Manyak mı dedin? Neden bu kadar güzel konuşuyorsun?
Evet şey.
Aç avucunu. Güzel aç. Evet. Büyük aç.
Aa, çok güzel.
Hı hı. Mavi çocuk oldun.
Evet.
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Ha.
Şuraya şöyle elinle bas. Oo. Tamam, yeter. Yeter. Çok güzel oldu. <laughs> Evet. Kırmızı boya. Ali Ras. Evet. Bak öyle değil. Batır.
Anne çok oldu.
Çok olsun işte. Elimizi boyuyoruz. Elimiz büyük olduğu için çok olması lazım boya.
Anne tamam.
Hı.
Çok oldu.
Bir, iki, üç. Dur.
Bu.
Bir, iki, üç. Hop.
Az.
Hmm, evet boyamadı. Ver. Buraları tam yapmamız lazımmış. Bak. Kurudu çünkü sen onu yapana kadar.
Hı hı.
Aa, bak böyle oldu.
Anne bir de bak bir yeter mi?
<laughs> Dur bir dakika.
Hı.
Bir, iki, üç. <laughs> Aa, çok kötü oldu. Bak bir
Evet. Gelsene bakın. Yaptım ben. Bunu göstereyim mi?
önce bunu göster.
Bakın.
Evet.
Sonra bu yok. Anne orada koyuyorsun.
Evet. Tamam, bu orada kurusun. Evet, şöyle bir arı ben çizdim. Oğluşum boyadı. Evet. Sonracımı bu.
Evet. Bakın.
Evet, bu da burayı daha önce çocuklar karalamış. Sayfayı değerlendirelim dedik. Böyle ev yapmıştım ben. Oğlum rengarenk boyadı.
Değil mi? Bu da kurusu.
Sonra bakın.
Evet, en güzeli de bu. Böyle ikimizin el baskısı.
Evet, babama gösterdik bunu.
Evet, babasına gösterdim. Çok beğendi.
Bir de bakın.
Ali Aras bak.
Bu çok güzeldi bakın.
Gördün mü?
Bu çok güzeldi.
Gördün mü Ali Aras?
Bakın ya burada da var var.
Evet. Şimdi onu tekrar kaldıracağız. Bir daha yine kullanacağız.
Evet.
Evet. Değil mi Ali Aras?
Allah. Kırdım.
Kırıldı mı?
Aha orada.
Tamam, bir şey olmaz.
Böyle kalsın.
Tamam anneciğim, bunu böyle kaldıralım. Tamam mı? Ama bir daha dikkat et.
Tamam.
Tam gelelim, boya oldu. Tam dokunmuyoruz şimdi, tamam mı, hiçbir yere? Hı.
İstiyorum.
Hadi bakalım. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Evet, bence de görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.